Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde birden çok belirteç yani birden çok zarf yoktur? Öncelikle bazı bilgilerimizi hatırlayalım. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını, yüklemlere ya da fiilimsilere sorulacak ne zaman sorusu ise zaman zarflarını buldurur. Ayrıca fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ya da zarflara sorulacak ne kadar sorusu ise miktar zarflarını buldurur arkadaşlar. Bunun yanında içeri, dışarı, yukarı, aşağı, ileri, geri, beri gibi sözcüklere yer yön sözcüğü denir. Bu sözcüklerin yer yön zarfı olabilmesi için öncelikle hiçbir ek almadan kullanılması, yani burada yazdığımız şekliyle karşımıza çıkması, bir fiili ya da bir fiilimsiyi etkilemesi ve bir fiile ya da bir fiilimsiye sorulacak nere sorusuna yanıt vermesi gerekir. Bu durumda yer yön sözcükleri yer yön zarfı görevinde kullanılmış olur arkadaşlar. Şimdi parçadaki cümlelere bakalım. Birinci cümlede geçen başlattıkları sözcüğü dık dik dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir arkadaşlar. Şimdi bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Nasıl başlattıkları birlikte, birlikte sözcüğü bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Ancak bu cümlede zarf görevinde kullanılmış başka bir sözcük ya da söz öbeği yoktur. Dolayısıyla bizim cevabımız bir numaralı cümle yani E seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelere de bakalım. İkinci cümlede geçen dönüşür sözcüğü hem bir fiildir arkadaşlar hem de bulunduğu cümlenin yüklemidir. Öncelikle bu fiile bir soru yöneltiyorum. Nasıl dönüşür? Şiir çerçevesinde yoğunlaşarak. Bu ifade bir fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için burada durum zarfı görevindedir. Şimdi bu fiil aynı zamanda yüklemdir demiştik. Yükleme bir soru daha yöneltiyorum. Ne zaman dönüşür? Bir süre sonra, bir süre sonra ifadesi yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için burada zaman zarfı görevindedir. Gördüğünüz gibi bu cümlede birden çok zarfa örnek var arkadaşlar. Üçüncü cümlede geçen yayımlar fiili aynı zamanda bir yüklemdir. Bu yükleme bir soru yöneltiyorum. Ne zaman yayımlar? Önce yayımlar. Önce ifadesi burada zaman zarfı görevindedir. Yine bu cümlenin devamında bir yüklem daha var. Görünür. Bu ifade de yüklem. Ne zaman görünür? 1936'dan itibaren. Burası da yükleme sorulan yine ne zaman sorusuna yanıt verdiği için zaman zarfı görevindedir. Bu cümlede de birden çok zarf var. Bunu da geçtik.
Dördüncü cümlede geçen yayımladıkları sözcüğü dık dik dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Ne zaman yayımladıkları? 1941 yılında. Fiilimsiye sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olan bu ifade burada zaman zarfı görevindedir. Ayrıca bu cümlenin bir de yüklemi var arkadaşlar. Ortaya koyarlar. Bu bir deyimdir ve bu aynı zamanda bir birleşik fiildir arkadaşlar. Şimdi bu fiile bir soru soruyorum. Nasıl ortaya koyarlar? Kesin bir biçimde. Burası yükleme yani fiile sorulan nasıl sorusunun yanıtı olduğu için yine durum zarfı görevindedir. Bu cümlede de birden çok zarf var. Bunu da geçiyoruz. Beşinci cümlede geçen belirir ifadesi bir fiildir arkadaşlar. Aynı zamanda bir yüklemdir. Bu yükleme bir soru yöneltiyorum. Ne zaman belirir? Bu tarihten itibaren burası zaman zarfı görevindeki bir ikilemedir. Nasıl belirir? Böylece nasıl sorusunu sorduğum yüklem aynı zamanda bir fiil olduğu için böylece sözcüğü burada durum zarfı görevindedir. Bu cümlenin bir yüklemi daha var. Gösterir ifadesi yüklem ve bu yüklem aynı zamanda bir fiil. Bu fiile bir soru yöneltiyorum. Ne kadar gösterir? Uzun süre. Gördüğünüz gibi bu ifade de yükleme sorulan ne kadar sorusunun yanıtı oldu. Burası da miktar zarfı görevindedir. Yani 5. cümlede 2'den fazla zarf var zaten. Bunu da geçtik. Cevabımıza 1 numaralı cümle yani E seçeneği dedik arkadaşlar.